Amerika Birleşik Devletleri'nin Houston diye bir şehri var. Teksas'ın en büyük şehri. Bu şehre Houston denmesinin bir hikayesi var. Aslında Houston o şehrin orijinal adı değil ama 1800'lü yıllarda değiştirilmiş. Niye değiştirilmiş ben onu anlatacağım şimdi size. Houston diye bir Amerikalı devlet yetkilisi var. Bu adam acayip bir adam. Diyorlar ki konferanslarında bir kullandığı kelimeyi bir daha kullanmazdı. O kadar müthiş edebiyat yapan, o kadar ikna kabiliyeti güçlü, böyle çılgın bir adamdı diyorlar. Bu adamın asıl mesleği avukatlık. Öyle bir avukat ki girdiği davalarda suçluyu suçsuz, suçsuz adamı suçlu yapıp içeri attırırdı. Böyle ikna kabiliyeti yüksek bir adam. En önemli vasfı ise son derece azimli. Şimdi 1830'lu yıllarda Teksas memleketi diyelim, daha o gün için Amerika'ya bağlı değil. Teksas Meksika'ya bağlanmak istiyor. Teksas halkı Meksika'ya bağlanmalıyız diye inanıyor. Meksika'da Amerika'nın yakınında, tam arada böyle. Şurada Amerika var, şurada Meksika var. Ortada da Teksas var. Teksaslılar Meksika'ya tabi olmaları gerektiğine inandırılmış. Bu Amerika'yı çok rahatsız ediyor. Amerika'da istiyor ki Teksas gibi bir yer ki şu anda dünyanın en çok petrolünün çıktığı yerlerden birisi. Amerika'da istiyor ki bura bizim olsun. Ama bunun için bir şey ortaya koyması lazım. O günün Amerika Başkanı Houston'u yanına çağırıyor. Diyor ki Houston, bugün Teksas Meksika'ya tabi olmak istiyor. Biz ise Teksas'ın bize tabi olması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için bir şeyler yapmamız lazım. Ben seni uygun görüyorum. Sen bu işin adamısın, sen bu işi becereceksin diyor. O da diyor ki efendim tam adamına geldiniz. Ben bu iş için varım. Varımı yoğumu verir, Teksas'a gider, insanları Amerika'ya tabi olmaları gerektiğine ikna ederim. Ben bunun adamıyım ama bunun için benim bir miktar paraya ve bazı adamlara ihtiyacım var. Amerika Başkanı der ki para olduktan sonra, adam olduktan sonra herkes bu işi yapar. Önemli olan para yokken, adam yokken bu işi yapmaktır. Bizim sana verecek ne paramız var ne adamımız var. Sadece karşıya geçecek, nehri atlattıracak bir tane adam vereceğim yanına. Nehri atlayıp karşı tarafa geçtikten sonra ne halin varsa göreceksin, Teksas'ı bana getireceksin diyor. Hay hay efendim, ikilemek yok. Tamam diyor. Gerçekten de bir asker vasıtasıyla karşı tarafa iletiliyor. Teksas'a gider gitmez hemen o bugün Houston denilen şehre varıyor. Yaptığı ilk iş orada bir avukatlık bürosu açmak. Avukatlık bürosunu açıyor ve yavaş yavaş insanlara avukatlık konusunda danışmanlık yapıyor. Sonra mahkemelere giriyor. İnsanlar içerisinde müthiş bir şekilde adı duyuluyor. Diyorlar ki ya bir adam var. Girdiği her davayı kazanıyor. Hakimleri ikna ediyor. Suçluyu suçsuz, suçsuz adamı suçlu yapıyor.
Böyle insanlar içerisinde özellikle avukat kimliğiyle tanınıyor. Ama adam bakın avukatlığı formaliteden yapıyor. Günün diyelim ki 5 saati avukatlık bürosundaysa günün 10 saati çay bahçelerinde, kahvehanelerde, birahanelerde, işte onların toplandığı yerlerde. Halka güzelce bir irtibat kurduktan sonra ne anlatıyor biliyor musunuz? Teksas gibi güzel bir yerin asla Meksika'ya değil ancak Amerika'ya tabi olması lazım. Teksas gibi güzel bir memleketin güzel insanlarının Meksika'ya değil Amerika'ya bağlanmaları gerekir. Onun vatandaş olmaları gerekir. Amerika şöyle güzeldir, şöyle iyidir, şöyle hakları vardır. Gittiği her yerde adam yıllarca bunu anlatıyor. Bıkmadan, usanmadan bunu anlatıyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Aradan 5-6 yıl geçiyor. Teksas halkı Meksika'ya değil Amerika'ya bağlanmaları gerektiğine inanıyor. Evet diyor, bizim Amerika'ya bağlanmamız lazım. Amerika'ya tabi olmamız lazım. Amerika vatandaşı olmamız lazım. Çünkü Amerika şöyle iyi, çünkü Amerika böyle iyi. Bütün o Houston'un anlattığı şeyleri halk papağan gibi tekrar etmeye başlıyor. Bunu görünce Houston tekrar Amerika'ya dönüyor. Tabir yerindeyse şehrin anahtarlarını Amerika'nın başkanına teslim ediyor. Diyor ki efendim artık Teksas sizindir. Teksas bu saatten sonra artık Amerika'nındır. Gereken şeyi yapabilirsiniz. Zaten Amerika ondan sonra yapılan müdahaleyle Teksas'ı kendisine katıyor. Çünkü halk zaten ikna olmuş artık. Amerika başkanı da bir vefa gereği ve adamın adını ebedileştirmek için Teksas'ın o en büyük şehrine Houston adını veriyor. Houston aslında orayı Amerikalılaştıran adamın adıdır. Amerika davetçisinin adıdır. Şimdi Allah için soruyorum. Ya biz bu adamlar kadar niye olamıyoruz? Bizim davamız bu adamların davasından daha mı değersiz? Niye bu adamların taşıdığı aşkı bizler taşıyamıyoruz? Niye bu adamların çabaladığı kadar bizler Müslümanlar olarak çabalayamıyoruz? Bunu düşünmemiz gerekmez mi kardeşler? Allah için bakın, bizim davamız hak. Bizim davamız alemlerin Rabbinin davası. Böylesi bir davayı insanlara anlatmak için biz nasıl gaflet ederiz? Houston'un en fazla adı tarihe geçti. Ahirette hiçbir şey kazanamayacak. Ama biz insanları İslamlaştırdığımızda hem onların ecirlerini alacağız, hem dinimizi bu yeryüzünde hakim kılabilmenin altyapısını oluşturmuş olacağız. Bunun için niye gaflet ediyoruz biz? Allah için gelin şu Houston kafiri kadar bir gayrete sahip olalım. Şu Houston dediğimiz adam kadar bir aşka, bir azme, bir heyecana sahip olalım. Davamızı insanlara anlatırken bu aşkı, bu şevki, bu coşkuyu içimizde taşıyalım inşallah.